İyi ki doğdun Kürşat.
Güzel. Güzel.
İyi ki doğdun Kürşat. İyi ki doğdun lan. Sen de de. Aa, bugün kimin doğum günü kızım?
Ben.
Senin, senin de gelecek ama bugün kim doğdu?
Güzel.
Kürşat doğdu. O zaman ne diyoruz?
Ada güzel.
İyi ki doğdun Kürşat. Tamam. Bir, iki, üç. Hazır mısın? İyi ki doğdun Kürşat. İyi ki doğdun Kürşat. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ya bu benim benim.
Evet, video katledildi şu an itibariyle.
Ya bu benim. Ya bu benim.
Bir saate kadar burası da işgal olacak.
Baba.
Mustafa Kemal Paşa.